Merhaba çocuklar. Bugün sizlere ünlü ressam Fikret Mualla Saygı'nın hayatından bahsedeceğim. Fikret Mualla Saygı 1903'te İstanbul'da doğmuştur. Saint Joseph Fransız Okulu'nda ve daha sonra bir süre Galatasaray Lisesi'nde lise hayatını tamamladıktan sonra mühendislik eğitimi almak üzere Almanya'ya gönderildi. Almanya'nın çeşitli şehirlerini dolaştı, ardından İsviçre ve İtalya'ya gitti. Bu ülkelerde gezdiği müze ve sergilerden etkilenerek resim yapmaya başladı. Başarılı resimler ve gravürler yaptı ve desenleri dönemin önemli Alman dergilerinde yayınlandı. Paris'te sürekli resim yapan Fikret Mualla, Paris'te tutunamayarak maddi sorunların etkisiyle Türkiye'ye döndü. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'na başvuru yaptı ve 1934'te Ayvalık Ortaokulu'na resim öğretmeni olarak atandı. Kısa süre öğretmenlik yapıp istifa etti ve İstanbul'a döndü. İstanbul'da Lüküs Hayat, Deli Dolu Saz, Caz gibi müzikli oyunlar için kostümler çizdi. Fikret Mualla'nın resimlerinin konularını kahveler, sirkler ve sokaklar gibi Paris yaşamının ayrıntıları oluşturmuştur. Yaşamın gerçeklerini büyük bir içtenlikle renge ve biçime aktarmış, içinde yaşadığı çevrenin insanını resmine konu etmiştir. Daha çok guaj boya tekniğini kullanmıştır. Yağlı boyayı da sulu boya ve guajı kullandığı ustalıkla kullanmıştır. Önemli eserleri Cazcılar, İstanbul Manzarası, Balon Satıcısı, Dans, Harfleri Öğrenen Kızlar, Natürmort. Ressam 20 Temmuz 1967'de Fransa'da vefat etmiştir. Evet sevgili çocuklar, ressam tanıtım videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.